Selamünaleyküm sevgili abilerim, ablalarım, büyüklerim, küçüklerim. Ramazanınızı tebrik eder. Yaklaşan Ramazan bayramını şimdiden kutlarım. Allah mübarek etsin inşallah. Ve bu pandemi döneminde Dortmund Belediye Başkanı'nın tabiriyle son pandemini geçiren Ramazan olur diye bir temennisi olmuş. Ben de bunu inşallah bizden dua olarak yaparım. Allah tekrar bu vebayı da yaşatmasın. Ben de atlatanlardanım. Bir ay önce bu koronaya eşimle beraber İstanbul'da yakalandık. Ve emin olun kolay bir hastalığın olmadığını da aynen yakın yaşamış olduk. Çok ağır mı atlattık? Yok, çok ağır geçmedi ama yine de 11 gün ateşle evde kaldık ve insan psikolojisini etkileyen bir hastalık olması nedeniyle kolay bir hastalık olmadığını düşünüyorum ve koronayı aslında hafife alanların, daha önceden bir video çekmiştim Hasan abiyle beraber. O daha ağır geçirdiği için daha iyi bilir. Yani aslında şakası yok gerçekten. Özellikle yaşlıların ve risk grubu olanların bu konuda çok daha etkilendiğini, Allah korusun vefata kadar götürdüğünde hepimiz hemen hemen şahit olmuşuzdur. Son zamanlarda yine çevremde sürekli vefat haberleri geliyor korona nedeniyle. Özellikle de yaş sınırı aşağı doğru indi. 48 yaşlarında, 50 yaşlarında bir sürü insanın vefat haberi üzüyor doğrusu. Korona ile ilgili dolayısıyla yani hafif alanları ciddiye almayın. Ha, çok abartanlar vardır. Bu işte birilerinin işi falan diye bakmamak lazım. Aşı olacak mıyım? Artık 6 ay aşı olma ihtiyacım yok ama benim açıdan hayırlı oldu. Zira aşı yaptırıp yaptırmama konusunda daha karar verememiştim. Korona ile ilgili çok fazla konuşup da sizin vaktinizi almayacağım. Bugün aslında hac ve umre ile ilgili ve uçuşlarla ilgili size bir bilgi vermek için video çekiyorum. Hacla ilgili kısaca şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında Arabistan'dan resmi bir duyuru yok. Son 2-3 günde sürekli bir haberler çıktı. Özellikle Reuters kaynaklı. Bunlar tahmin ediyorum bile bile yayılan haberlerden insanların biraz tepkisini görmek açısından nasıl olur diye. Bakanlık zira bu konuda herhangi bir karar vermedi, veremez de zaten. Yani bugün karar verdiği şeyi yarın revize etmesi gerekir. Ne olacağını hala kimse kestiremiyor. Özellikle bu mutasyonlar çıktı. Hindistan büyük bir korku saldı dünyaya. Aşılanma ne kadar hızlansa da özellikle Almanya'da çok ciddi bir ivme yakaladılar. Ama bu şu demek anlamına gelmiyor ki bu pandemi dönemi bitti. Memleketimizde de görüyoruz. Özellikle Türkiye konusunda kapanma, tam kapanma ve çok uzun süreli bir tam kapanmaya girdi. Onun için Hac Bakanlığı'nı da bu konuda yadırgamamak lazım. Zira onların da bu konuda hassas bir şekilde hareket etmeleri son derece doğru bir hareket. Bu şu demektir. Yani kimse size bir hac programı satmasını ciddiye almayın derim ben. Zira bu konuda resmi makamlardan hiçbir açıklama yok. Bir ara el altından %10 gibi bir kapasiteyle bahsediyorlardı. %10 kapasiteyle hac olur mu? Olma ihtimali de olabilir tabii ki yani. Aşı şartı getirmişti. O konuda bir resmi bir duyuru vardı. Aşı olma şartı getirilecekti ve geldi. Yani hac açılırsa ve %10 kapasite, %20 kapasite bilemiyorum. Açıldığı zaman aşı olmadan hacca girilmeyeceğinin kesin bilgisi var. Dolayısıyla ben hatırlarsanız bir yılbaşında yayınladığım bir videoda kesinlikle Ramazan umresi de olmayacağını, yılbaşı umresi zaten geçtiğini, Paskalya tatilinde de umrelere dönüp bakmamalarını söylemiştim. Sizlere de bu konuda hatırlatma yapmıştım. Ve bu maalesef gerçek oldu. Yani Ramazan bitiyor artık, Şevval umreleri yapılıyordu eskiden. Son 2-3 senedir o da rafa kalktı. İşte bir haberler geliyor. 17 Mayıs'ta Arabistan uçuşlar açıyor diye. Aslında Arabistan'a uçuş var. Yani orada bir yanlış anlaşılma vardır. Arabistan yasakladığı uçuşlar kendi vatandaşlarına. Yani Arabistan'dan bir yabancı aslında çıkabiliyordu çıkış izni alıp da. Ya da atıyorum vizesi varsa ve yasaklı olan 20 ülke arasında değilse Arabistan'a ticari vizeyle gidip gelebiliyordu ya da oturması olanlar. Ama Arabistan kendi vatandaşlarına 17 Mayıs'a kadar uçuşları yasaklamıştı. Şimdi 17 Mayıs'ta uçuşlar açılıyor ve bu konuda Arabistan Sivil Havacılık'ta bir genelge yayınladı. İşte 35 ülkenin genelgelerini duyurdu. İşte neler talep edilecek. Yani bir Suudlu vatandaş Arabistan'a gidip gelme, Arabistan'dan Türkiye'ye gidip geldiği zaman neler dikkat etmesi gerektiğini belirten bir genelge. Ama ne ticari vize, ne turist vizesi, ne de umre vizesi açık olmadığı için özür diliyorum. Bu konuda herhangi bir Arabistan'a gitme imkanı yok. Hacca kadar da olmayacak mı? Olmayacak. Yani hacdan sonra da bu nasıl açılacak? Emin olun kimse bu konuda bir net bilgiye sahip değil. Biz yazdan sonra, yani hacdan sonra umre vizelerinin açılacağını ümit ediyoruz. Bu konuda Turizm Bakanlığı oldu artık. Önceden Turizm Genel Müdürlüğü'ydü. Turizm Bakanlığı da bir hazırlık içinde. Yani umre ile beraber bir de turizm vizesinin çıkartılıp turist yerleri de görme imkanı getirilecekti. Onların da hedefi herhalde yazdan sonraki bu dünya üzerindeki aşılanmayla beraber bir rahatlamanın sonucunda kapılarını açmak olacaktır. Bunun hazırlıkları yapılıyor mu? Yapılıyor. Yani Eylül, Ekim'de umreler olabilir mi? Olabilir. Bazıları felaket senaryosu çiziyor. Ben aslında o kadar kötümser değilim. İnşallah Ekim'den itibaren bir umre programı yapabileceğimizi düşünüyorum. Hacla ilgili dediğim gibi hiçbir net bilgi yoktur. Bu konuda zaten Hac Bakanlığı bir duyuru yapsa da ben onu çok şu anda göz önüne alamam. Zira bugünden sonra yarına değişiyor durumlar.
Gelelim daha girift bir konuya. O da Türkiye uçuşları. Bu konuda da bir sürü bilgi havada uçuşuyor. Buradakilere de danışıyoruz başka bilgi. Türkiye'dekilere danışıyoruz başka bilgi. Aslında şöyle bir şey vardır. Yurt dışında yaşıyorsanız, yani ya Türk vatandaşının dışında bir vatandaşlığınız, Alman, Fransız vatandaşlığınız varsa ve Türkiye'ye turist amaçla geldiyseniz ki zaten çoğumuz öyle gidiyoruz, ya da Türk pasaportuyla beraber oturum kartınız varsa Türkiye'de aslında sokağa çıkma yasağından muafsınız. Ancak diyorum şehirler arası ulaşımda büyük sıkıntı vardır. Yani siz buradan atıyorum aktarmalı Konya'ya, Hatay'a, Adana'ya gidiyorsunuz. Diyarbakır'ı söyleyemem çünkü Diyarbakır Havaalanı bir ay süreyle kapatıldı bakım için. Ama Türkiye'nin herhangi bir yerine aktarmalı olarak İstanbul aktarmalı uçabiliyor musunuz? Uçuyorsunuz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ancak İstanbul'a indiniz, 2-3 gün İstanbul'u gezeyim, ondan sonra da İstanbul'dan sonra devam edeyim dediğiniz zaman sıkıntı başlıyor. Bu konuda bir türlü bu İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi biliyorsunuz sürekli güncelleniyor. O konuda bir çalışma yapılıyor mu onu da bilmiyorum. Zaten haftaya da şey bitecek, sokağa çıkma yasağı. Uzatılacak mı ona da ben pek ihtimal vermiyorum ama şu anda Türkiye'ye uçtuğunuz zaman ki uçabiliyorsunuz biliyorsunuz. PCR testi alıyorsunuz ve Türkiye'ye giriş formunu dolduruyorsunuz. Bunların linklerini size aşağıdan tekrar veririm. O zaman Türkiye'ye uçabiliyorsunuz. Ancak İstanbul'a uçup ondan sonra da devam etmek isterseniz bu seyahat izin belgesini alamazsınız, ben size söyleyeyim. İstisnai durumlar var mı? Var. Yani sizin atıyorum doktor randevunuz vardır ya da bir hastane raporunuz vardır. Bunu E-Devlet'e yükleyerek seyahat izin belgesi alabiliyorsunuz ve onunla ancak seyahat edebiliyorsunuz. Ama gezi amacıyla gidip de İstanbul'da 2-3 gün kaldığınız zaman ondan sonra tekrar memlekete devam edeyim derseniz büyük bir sıkıntı. Kendi arabanızla seyahat konusunda da hala bir net bir şey yok. Yani size aslında kendi arabanızla turistik amaçla gittiğinizi söylediğiniz zaman ne olacak onu ben de bilmiyorum. Sokağa çıkma yasağı dediğim gibi turistik amaçlı olduktan sonra bir sıkıntı yok. Ancak bazıları Türkiye'de çeşitli nedenlerden dolayı E-Devlet sisteminde ikametgah adresini Türkiye olarak belirttiği zaman da bu sıkıntı olabilir. Onu da söyleyeyim. O zaman siz Türkiye'de yaşayan bir yabancı statüsüne giriyorsunuz. Ya da Türk vatandaşı olarak daimi ikametgah adresini Türkiye gösterdiğiniz zaman siz Türkiye'de yaşayan insan kabul edilirsiniz. İsterseniz istediğiniz kadar da yabancı pasaportunuz olsun, sokağa çıkma yasağı sizin için de geçerli oluyor. O konuda dikkatli olun. Bu konuda çünkü mağduriyetler yaşanıyor ve yaşanmaya da devam edecek. Maalesef biz bir genelge yayınlıyoruz. Ondan sonra da o artık sürekli güncellenip duruyor. Malum pazarlarla ilgili genelgede olduğu gibi. Daha fazla bilgi gelirse inşallah onları da sizinle paylaşırım. Bugün cuma olması nedeniyle de cumanızı tebrik ediyorum. Allah cumanızı da mübarek etsin inşallah. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.